Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor İsmail Demir, TUSAŞ ŞİMŞEK İHA'nın farklı konfigürasyonları üzerinde çalışıldığını açıkladı. Şimşek'in çeşitli versiyonlarını yaptık, yapmaya devam edeceğiz. ŞİMŞEK hem vurucu hem vurulan, birkaç rolü birden üstleniyor olacak. Değişik menziller ve değişik motorlarla denemelerini yapıyor olacağız. ŞİMŞEK zaten belirli denemelerini yaptı, belirli bir olgunlukta ama birkaç seviye daha başka motor ve güç sistemleriyle, görev fonksiyonlarıyla testini yapmayı bekliyoruz. İlk olarak hedef uçak olarak geliştirilen TUSAŞ ŞİMŞEK, sahte hedef ve kamikaze gibi kabiliyetler kazanarak çok maksatlı bir yapıya büründü. TUSAŞ Şimşek'in daha büyük bir türevi aynı zamanda tören alanında Anka 3'ün kanadının altında görüntülendi. Daha büyük yapısı sayesinde daha uzun uçuş menziline ve faydalı yük sahip olacak yeni İHA, daha etkili elektronik harp yüklerini ve büyük harp başlıklarını taşıyabilir. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Kasım 2022'de A Haber'de katıldığı programda TUSAŞ ŞİMŞEK İHA'nın kamikaze konfigürasyonunun 2023'te teslim edileceğini açıklamıştı. Efes 2022 Birleşik, Müşterek Fiili Atışlı Arazi Tatbikatı sırasında TUSAŞ Genel Müdür Yardımcısı Doktor Ömer Yıldız TUSAŞ standında bulunan ve kamuoyuna karşı ilk kez sergilenen ses üstü hedef uçak sistemi ile ilgili Defense Türk'e özel açıklamalarda bulunmuştu. Yüksek hızda, ses üstü hızda uçan bir hedef uçağa ihtiyacımız var. Özellikle yüksek hızda ses üstü hızlardaki füzeleri simüle edebilecek bir hedef uçak ihtiyacına yönelik olarak burada gördüğünüz ŞİMŞEK uçağının daha hızlı hale getirilmiş halini geliştiriyoruz. Bununla amacımız aynı zamanda süpersonik hıza çıkmaktı. Bu uçaklarımızın üzerinde radar kesit artırıcı dediğimiz kendisini 10 metrekareye kadar daha büyük gösterebilen ekipman bulunuyor. Uçaklarımız üzerlerindeki link sistemleri ile sürekli haberleşebiliyoruz. Hedef uçaklarımızı Anka üzerinden fırlattığımızda hedef uçaka Anka'da veriyi yere iletebiliyor. Hedef uçaklarımızdaki kameralardan gelen görüntüleri bu şekilde yere iletebiliyoruz. Hali hazırda 0.9 Mach hızlara ulaşabilen hedef uçağımızın 1.1 ila 1.4 Mach hızlarına ulaşmasını planlıyoruz. Ayrıca Anka'daki görüntüleri yerdeki piyadeye aktarabiliyoruz. ŞİMŞEK ile ilgili geliştirme çalışmalarımız devam ediyor. Bu doğrultuda farklı motor seçenekleri ve dörtlü şekilde sürü uçuş çalışıyoruz.